Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Milletin çektiği sefalet, yeni anayasa melanet. Elma şekeri isteyen çocuk gibi şöyle tutturuyorlar, yeni anayasa isteriz. Kafalarına göre yeni anayasa yapıp tek adamın gücüne güç katacaklar, elma şekerinin kazığı da yanımıza kar kalacak. Devlet Bahçeli ya anayasayı Erdoğan'a uyduracağız ya Erdoğan'ı anayasaya uyduracağız dedi ve başardı. Anayasayı Erdoğan'a uydurdu. Ucube tek adam rejimi de iki bin on sekizde yürürlüğe girdi. Erdoğan bu anayasayla tatmin olmadı, anayasal yetkilerini az buldu, yenilerini de istiyor. Çok daha güçlü ve çok kez aday olabileceği anayasal yetkiler istiyor. Evren gibi, Saddam gibi, Kaddafi gibi ya da Suudi kralı gibi mi olmak istiyor? on altı Nisan anayasasını göz göre göre paspas gibi çiğnedi, çiğnemeye de devam ediyor. Bakın Recep Tayyip Erdoğan iktidarındaki anayasa ihlallerini tek tek sıralayayım. O hal döneminde çıkartılan kanun hükmünde kararnameleri o hal sonrası kaldırmamak. on beş Temmuz sonrası K H K ile kamu görevinden çıkarılan ancak takipsizlik ya da beraat alarak yargı tarafından görevlerine iade şeklinde kesinleşen kararları bulunan yüz elli bin kamu görevlisinin bir kısmının görevlerine iade etmemek. Anayasada hüküm olmasına rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulatmamak. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulatmamak. Mecliste tüm partilerin oy birliğiyle kabul ederek yasalaşan İstanbul Sözleşmesi'ni Cumhurbaşkanı kararıyla bir gecede kaldırmak. Seçilmiş belediye başkanlarının İçişleri Bakanlığı veya valilikler aracılığıyla görevlerinden alınması, belediye meclislerinde yerlerine seçim yapılacağına kayyumlar atamak. Y S K'nın on altı Nisan referandumunda kanunu çiğneyerek mühürsüz oyları geçerli saydırmak. Hakimlik ve savcılık teminatını çiğnemek, yargıyı siyasileştirmek, Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrasını çiğneyerek aday olmak ve üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı adaylığını Y S K'ya kabul ettirmek, Can Atalay hakkındaki Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararlarını uygulatmamak, Anayasa Mahkemesi'nin bir Mayıs'lar Taksim Meydanı'nda kutlanmalı kararına uymamak, kanunsuz emir vererek bir Mayıs kutlamalarını İstanbul'da engellemek, Merkez Bankası, B D D K ve T M S F gibi başkent Ankara'da olması gereken devlet kurumlarını İstanbul'a nakletmek. Cumhurbaşkanı Bütçe Kanun teklifini meclise sunar, hükmü çiğnenerek Cumhurbaşkanı yardımcısına bütçeyi meclise sundurmak. Değerli okurlarım, muhalefet kapıldı gidiyor bahtının rüzgarına, savrulup düşüyor yeni anayasa tuzağına. Bu durumda her zaman yaptığım gibi bir kez daha muhalefet partilerini uyarayım.
Yeni anayasa tuzağına düşmeyin. Görüşmeleri derhal sonlandırın. Öncelikle iktidarın önüne olmazsa olmaz şu şartları net şekilde ortaya koyun. bir. Emeklilerin en düşük maaşlarının asgari ücret olması, maaş göstergelerinin hak ve hukuk çerçevesinde düzenlenmesiyle her ay TÜFE, T E F'ye göre otomatik artması için meclise oy birliğiyle yasa çıkaralım. iki. Asgari ücretin de her ay aynı şekilde artması için oy birliğiyle yasa çıkartalım. üç. Atanmayan öğretmenlerin atanması için oy birliğiyle yasal düzenleme yapalım. dört. Siyasi partiler seçim ve Y S K yasalarını oy birliğiyle düzenleyelim. Ve Erdoğan ve Bahçeli'ye şöyle çağrı yapın. Önce gelin bu yasaları meclisten oy birliğiyle çıkartalım, yeni anayasaya ondan sonra bakalım. A K P ve Erdoğan yirmi bir yıldır işte bu tuzağı muhalefete ve özgür medyaya kuruyor. Ortaya bir konu atıyor, hayda muhalefet de özgür medyada bu konuya yoğunlaşıyor ve milletin sorunları, geçim sıkıntıları unutuluyor. Yeni anayasa mı? Haydi oradan. Milletin çektiği sefalet, yeni anayasa melanet. Muhalefeti millet için yapın, saray için değil.